Çok güzel sözler. Bunlar tartışılır sözler değil, değil mi? Yani biz şimdi öyle bir ilmi çalışma ortaya koyuyoruz ki ehli hadis olarak, selef olarak, yani biz dünya çapında bunlara iman etmiş kardeşleriz. Bostan'a da gitseniz benim şu an anlattığımı orada Bostan'ı bir kardeşim de anlatır. Endonezya'ya da gitseniz, Kazakistan'a da gitseniz, Amerika'da yani Filipinlere de gitseniz bizim şu an anlattığımız usulü anlatırlar. Ben şimdi bu dersi Amerika'da ders veren bir hocadan dinledim geldim elhamdülillah. Aynı şeyi ben de burada anlatıyorum. Yani ne anlatmak istiyorum burada? Bizim şu an anlattığımız imamlar sünnete davet ederdi, sünnetle amel ederdi. Ancak bugün mutaassıplar bunu reddediyor. Yani asıl bence mezhebe bağlı olanlar kimdir? Bizleriz. Asıl İmam Ebu Hanife'nin yolunda gidenler kimiz? Bizleriz. İmam Şafii'nin, İmam Malik'in, Ahmed bin Hanbel'in izini süren aslında bizleriz. Vallahi eğer onlar yaşasa, aramızda bulunsa, biz desek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle böyle buyuruyor. Sonra da ya İmam Ebu Hanife veya ya İmam Şafi sen de böyle böyle buyuruyorsun, söylüyorsun desek, vallahi kulağımızı çeker, boynumuzun köküne bir tane tokat atar, sen beni peygamberle eşit seviyede mi görüyorsun diye ikaz ederdi. Doğru değil mi? Hatta mescitten çıktığında İmam Şafii rahimahullah'ın yanına bir adam geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sen ne dersin, senin görüşün, bakışın nedir diye sordu. İmam Şafii ne kadar muhteşem bir söz söyledi. Dedi ki, sen beni kiliseden çıkarken mi görüyorsun? Bak ben mescitten çıktım. Yani ben Müslümanım, Müslüman insan bir peygamberin sözü varken, o konuda bir peygamberin hükmü varken kendisinin söz söyleme hakkı olduğuna inanır mı? Allahu Ekber. Allahu Ekber, la ilahe illallah. İmam Şafii böyleydi. İmam Ebu Hanife'den naklettiniz. İmam Malik'ten naklettiniz. Allah hepinizden razı olsun. İlim budur kardeşlerim. Taassup olduğu zaman ilim alamazsınız. Gözünüz belli noktalarda kilitlenir ve ufkunuz açık olmaz. O açıdan mezhepçiliğin Kur'an ve sünnetin önüne alınan boyutuna muhalifiz, karşıyız. Biz mezhepçiliğin boyutuna karşıyız. Bir yerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih sünneti var. Adam kendi mezhebinin zayıf ve uydurma rivayetini alıyor, peygamberin sözünün önüne alıyor. Biz böyle insanların mezhep anlayışını reddediyoruz.
عاهدتك ربي رب الهدى بالتوبة عن ذنب قد بدا، فالقلب يئن كواه الصدى، وحياتي قبلك ضاعت سدى. فالقلب يئن كواه الصدى، وحياتي قبلك ضاعت سدى. ربي رحماك فدعائي بين يديك، متى ألقاك والقلب اشتاق إليك. ربي رحماك فدعائي بين يديك، متى ألقاك والقلب اشتاق إليك.